Ya ben o gün ameliyata gittim Yağmur. Neden anlamak istemiyorsun? İnanmıyorsan Aydan'a sor, biliyordu.
Ya sordum, sordum. Nerede olduğunu bilmediğini söyledi.
Ya bilmemesi imkansız. Özellikle çıkarken söyledim. Yağmur merak eder dedim. Ya senin beni merak edeceğin aklıma gelmişti ama aldattığımı düşüneceğin hiç aklıma gelmezdi.
Sen de benim telefonumda öyle bir mesaj görsen Emre, emin ol aynı şeyi düşünürdün.
Hayır Yağmur Hanım, ben sizin telefonunuza bakmazdım.
Emre yapma.
Ne yapma, ne? <laughs> Ya biz bu zamana kadar beraberiz. Ben senin bir kere telefonunu karıştırdım mı?
Yani ben de senin telefonunu bu zamana kadar hiç karıştırmamıştım.
İşte karıştırmamıştın. Ama bundan sonra yapıp yapmayacağına emin değilim Yağmur.
Nasıl gidiyor Emre Bey'le ilişkiniz?
Süper gidiyor. Müthiş. Sıfır sıkıntı, hiç problem yok.
Ay ben çok özeniyorum size ya.
Ay, Emre var ya, muhteşem bir erkek. Nasıl romantik.
Ya.
Nasıl düşkün bana biliyor musun? Nasıl düşkün ay. İşi gücü de yerinde. Başarılı da.
Doğru. Evlenirsiniz bence siz.
<laughs> Olabilir yani. Her an bir sürpriz yapabiliriz. <laughs> Tamam sus ya. Şşt, sus Allah korusun.
Zeytinyağı gibi üste çıkmaya çalışma Emre. Ben de durup dururken senin telefonuna bakmadım herhalde. Bak bana böyle bir mesaj geldi bak.
Nasıl?
Bak. Hı.
Sevgilin seni aldatıyor. Bana inanmıyorsan sevgilinin telefonuna bak, gerçekleri sen de göreceksin. Ya yine de inanmaman lazımdı Yağmur. Ya belli ki bize biri kötü bir oyun oynuyor.
Ya tamam. Başta ben de ihtimal vermedim. Ama sonra şeytan dürttü. Gittim baktım telefonuna ne olmuş yani?
Ve sen de hemen inandın öyle mi? Ne kadar kolaymış bizi ayırmak ya. Gerçekten tebrik ediyorum seni. Yani bunu kim yaptıysa o kadar teşekkür ediyorum ki sevgilimin bana ne kadar güvendiğini öğrenmiş oldum.
Emre yapma. Ya seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Sana ne kadar çok güvendiğimi de. Ama kendini benim yerime koy lütfen. Yani bütün gün sana ulaşamıyorum. Sonra bunları görüyorum yani.
Bilmiyorum Yağmur. Ya ben sana çok kırıldım. Ya mesajı görüyorsun, bana bir açıklama fırsatı tanı değil mi? Bir sor nedir ne değildir, bir sor ya. Ama yok, sen hemen ben ayrılmak istiyorum. Ya öyle bir şey, ya ne demek ben hemen ayrılmak istiyorum? Öyle bir şey var mı Yağmur? Ayrılmak bu kadar kolay bir şey mi ya?
Ya haklısın. Tamam haklısın. O anki psikolojimle ne yaptığımı bilemedim.
Öyle mi psikolog hanım?
Emre tamam.
Yağmur, bak. Bu hasta yakınlarıyla olan mesajlar. Bak, bu da ameliyatla ilgili o gün mesajlar. Bak tarihe bak.
Tamam.
Yağmur tarihe bak. Ya.
Emre tamam. Tamam. İnandım tamam. Ameliyatta olduğuna inandım. Yapma daha fazla. Utanıyorum lütfen.
Hayır bitmedi. Ben sana mesaj atan bu hesabın da, bana mesaj atan bu numaranın da kim olduğunu bulacağım. Benim masum olduğuma inanacaksın.
Ben seni çok seviyorum Emre. Ya ben zaten sana inanmak istiyorum. Bu yüzden bana bir şey ispatlamana gerek yok.
Ben de seni çok sevdiğim için en azından bize bunu yapanlara dersini vermek istiyorum Yağmur. En azından.